Tun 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 tun. Ya biz nereye düştük yine, saçma sapan bir yerlerde silgi. Aa, bir silgi bizi silmeye çalışıyor. Ya bu bir silgi değil. Ne silgi değil? Bu bir virüs sanırım ve beni sil... Ee, sildi bile. Kanka ne yapacağız? Daha da siliniyor. Daha da daha da. Görüşürüz, ben kaçar. Wow! Wow! Ben de düşüyorum. Biz de düşeceğiz ya herhalde. Aa! Tun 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 tun. Aa, Nix bir şeyler demeye çalışıyordu. Bu bir virüs diyordu. Bu da siyah virüs, bitki virüsü ve silgi virüsü sanırım. Puş. Siliniyor, siliniyor. Biz de silinmeyelim Nix gibi. Vaa, düşeceğiz, düşeceğiz, düşeceğiz. Aa! Dikkat, dikkat. Wow! Kırıldı, kırıldı. Wow. Hı, çıktınız herhalde. Ne? Etraf siliniyor. Siliniyor, siliniyor. Düşeceğiz, düşeceğiz. Vah! Sıkı tut, sıkı tut. Wow! Tun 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 tun. Devam edecek.